Kardeşlerim selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum Rabbimden hepinize. Evet, futbol, Trabzonspor. Biliyorum hepiniz gergin ve mutsuzsunuz. Bizler de öyleyiz. İnanın. Yani bu Trabzonspor'un neyini konuşayım diye çok düşünüyorum. Bugün video çekip çekmemekte de çok kararsızdım. Ama nihayetinde işimizi yapmak zorundayız. Trabzonspor koca bir sezonu heba etti. Trabzonspor bu sezon bizleri hiçbir şekilde mutlu etmedi. Hiçbir şekilde memnun etmedi. Hiçbir şekilde başımızı dik gezdirmedi. Ve Trabzonspor'un son iki Galatasaray maçı, biri lig, diğeri kupa, ikisi de fiyasko oldu. İkisi de bizim için hezimet oldu. İkisi de bizler için kırıntı kadar umutlarımızın yerle yeksan olmasını sağladı. Hatta rotasyonlu çıktığımız müsabaka lig karşılaşmasında Trabzonspor'un çok daha etkin, çok daha becerikli, çok daha mücadeleci olması gerçekten düşündürücü. Yani iddianız olmayan bir ligde özellikle ilk 60 dakika Galatasaray'a karşı daha cesur, daha temaslı, daha mücadeleci ve korakor oynama anlayışı ve hevesindeki bir Trabzonspor'un tam kadro diye çıktığı müsabakada ve üstelik bir 90 dakikanın sonunda alabilecek olduğu bir kupa ödülü, bir Avrupa yolu ve hedefi ve taraftarını mutlu etme, 90 dakikada mutlu etme şansı olmasına rağmen hiç kimse maça konsantre olamadığını bir kez daha gördük. Trabzonspor'un hiçbir oyuncusu ama hiçbir oyuncusu kupa maçına hazır değildi. Uğurcan'dan başlayıp sonradan oyuna girenlere kadar Trabzonspor'da ayakta kalan, böylesine hayati derecede önemli bir finalde, böylesine elimizde avucumuzda sadece bir 90 dakika sonuna kalmış olan bir hedef için hazır olan hiç kimse yoktu.
Fatih Tekke'nin yanlışları var mıydı? Vardı. Fatih Tekke bir defa psikolojik olarak takımını hazırlayamamış olması bile onun bir eksikliğidir. Fatih Tekke'nin oyuncu tercihleri kimine göre doğrudur ama kimine göre eleştirilebilir, yanlıştır. Mesela ben kendi adıma söyleyeyim. Ozan Tufan, Okay Yokuşlu ve diğer oyuncu Mendy. Böyle bir üçlüyle orta sahayı kurmak bana göre çok büyük abeste iştigal bir durumdur. Yani bu kadar ağır oyuncuların bir araya getirilmiş ve sahaya sürülmüş olması yanlıştır. Ama kimine göre doğru da olabilir. Fatih Tekke'nin elinde imkansızlıklar var mıdır önünde? Zorluklar var mıdır? Çok fazlasıyla vardır. Ama şu Mendy'den Fatih Tekke ne bekler? Bunu anlamış değilim. Okay Yokuşlu'dan ne bekler? Bunu da anlamış değilim. Hadi Ozan Tufan'ı saymıyorum. Çünkü bir tane ağır adam idare edebilir orta sahada. Ozan Tufan'ı saymıyorum. Ozan Tufan en azından ligde İstanbul'da Galatasaray'a karşı müthiş oynamış, 2 gol atmıştı. Galatasaray maçına iyi konsantre olabilir diye düşünebilirsiniz. Zaman zaman da iyi işler ürettiği maçlar var. Az da olsa. Mesela oyuna genişlik kazandırma, oyunun aniden yönünü değiştirme gibi. Ama ben Fatih Tekke hocamın 3 tane ağır adamı orta sahaya yerleştirmesine bir anlam veremedim. Ve kaldı ki bunlardan 2 tanesi az önce de söyledim. Okay ve Mendy, Ozan üçlüsü intihar etmekten başka bir şey değildir. Ama bugün Trabzonspor'un içinde bulunduğu durumun sorumlusu Fatih Tekke midir? Hayır değildir. Ben Abdullah Avcı döneminde oynanan futbolda da sorun teknik adamsal değildir dediğim zaman bize tepki gösterenler, hatta bizi Abdullah Avcı tarafında göstermeye çalışanlar vardı. Hayır dedik, biz Trabzonspor'un tarafındayız. Şenol Güneş zamanında aynı şeyleri söyledik. Sorun sadece Şenol Güneş değildir. Hataları ve yanlışları ve eksiklerine rağmen. Yani sorun Trabzonspor'da teknik adamsal değildir. Eksikleri Fatih'in de, Şenol'un da, Şenol Hoca'nın da, Abdullah Hoca'nın da, Fatih Tekke Hoca'nın da eksikleri, yanlışları her maçta kişiye göre göreceli olarak değişebilir. Vardır. İnsanız, hata bize mahsus. Ama asli birinci derecede sorunun Trabzonspor'da teknik adamsal olmadığını defalarca söyledik. Bugün Fatih Tekke ayrılsın, şu takımla kalan 3 maçta istediğiniz teknik adamı bu takımın başına koyun. Bu takım onu da tartışılır hale getirir.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu adını saydığım teknik adamlar ya da diğer teknik adamlar olsa bile bu kadronun bu oyun anlayışı, bu oyuncu grubunun bu sorumluluk alıp almama yönündeki iş ciddiyet ve ahlakları her teknik adamı tartışılır hale getirir. Onun için Trabzonspor'un bu mental yapıya sahip olan oyuncu grubu ve anlayışı teknik yeterlilik ve yetersizlikten ziyade iş ahlakı, iş ciddiyeti bakımından hiçbir teknik adam için ölçü olamaz. Ben 30 yılı aşkın zamandır Trabzonspor'un bizzat içinde, hele hele ki ilk 23 senem, 25 senem tamamen içinde geçmiş birisi olarak bu kadar teknik adam, bu kadar futbolcu kadrosu, bu kadar yönetimlerle çalıştım. Ama hiçbir takımda komplike böyle bütünüyle, yedekleri, sahadaki 11'iyle bu kadar gamsız olan bir takıma bir daha rastlamadım. Bakın, bu kadar yeteneksiz bir takım demiyorum. Bu kadar gamsız, bu kadar umursamaz, bu kadar iş ahlak ve ciddiyetinden, hatta bu kadar iş anlamında karakter zafiyeti gösteren bir takım görmedim. Yani Trabzonspor'da 3-5 tane veya 6-7 tane oyuncu inanılmaz gayret eder. 2-3 tanesinin gamsız olmasını çok dert etmem. Ama bu gamsızlık, bu görüntü, bu sorumsuz anlayış çerçevesinde bu takım seneye şunu diyeceğiz. Yeniden bir daha sil baştan yapacağız. Bu çok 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 külfetli ve Trabzonspor'a hem zaman hem ekonomi anlamında çok şeyler kaybettirebilecek işler. Buna hiçbir futbolcunun da, buna hiç kimsenin de hakkı yok. Müsabakayı hiç değerlendirmeyeceğim. Çünkü Trabzonspor diye bir mefhum ortada yoktu. Galatasaray çok rahat bir biçimde Trabzonspor'un ikramları neticesinde de yolu açtı kupaya. Belki de finali Göztepe ya da Konyaspor'la oynasaydı bu kadar rahat, bu kadar yani bundan fazla ter akıtmadan Galatasaray kupayı alabilirdi. Yani böyle bir takım olgusu, böyle bir takım anlayışı olabilir mi? Sen sahada mücadeleni, gücünü sonuna kadar ortaya koyarsın, yırtınırsın, çırpınırsın, 3-0 yine yenilebilirsin. Veya 3-2 yenilirsin. Veya 2-1 yenilirsin. Veya 4-2 yenilirsin. Ama görürüm ki en azından 5-6 tane oyuncum terlerini son damlasına kadar akıttılar. Böyle bir şey yok. Hiç dert edinmiyor beyefendiler.
2 gün önce, maçtan bir gün önceydi. Bölgesel Mercan FM radyosuna bağlanmıştım. Bu maçla ilgili görüş sorurken. İki şey söylemiştim orada. Trabzonspor eğer mücadele etmek isterse, Trabzonspor her şeyini ortaya koyarsa, oyuncular bu davaya inanıp o kararlılıkta sahada olursa Galatasaray'dan kupanın alınmaması için bir sebep yok. Ama her türlü favori Galatasaray'dır. Artı şunu söylemiştim maçtan yine önce aynı programda, Hasan Bahadır kardeşimin programında. Zubkov beni biraz endişelendiriyor dedim. Zubkov son iki müsabakadır sıfırları çıkıyor ve çok kötü oynuyor dedim. Artı inşallah Fatih Tekke Mendy ile orta sahada başlamaz, Mendy'yi düşünmez diye. Okay ve Mendy'yi düşünmez diye tahmin etmiştim. Ya da dilek ve düşüncemi, görüşümü söylemiştim. Korkarak, çekinerek söylediğim iki şey de oldu. Zubkov birinci golde buyur dedi, asist yaptı Galatasaray'a. Golün devamında yardımcı asist olarak Mendy Efendi her zaman yediğimiz gollerdeki gibi bütün pozisyonlarda o var. Ama yine çok ağır kaldı. Barış Alper'e vurdurdu. Kendi ikramımız. İkinci gol. Kendi ikramımız. Galatasaray'ın bizi mağlup edip kupaya uzanması için kendisinin çok çok özel bir gayret sarf etmesine gerek yok. Sahada bir tek çok özür diliyorum. Batagov'un hakkını yiyemem. Batagov diye bir oyuncumuz vardı. Lig maçında da bu maçta da Osimhen'e ayak attırmadı, adım attırmadı. Ne yazık ki talihsizlik, sakatlanarak çıktı. Batagov dışındakilerin hepsini sildim ben dün akşam. Performans olarak söylüyorum. Hakemle ilgili bir şey konuşmaya gerek yok kardeşler. Hakem evet Savic'e haksız sarı kart çıkardı. Birçok kişiye göre Galatasaray'ın bir penaltısını vermedi orada Savic'in eline vuran topta. Kimilerine göre yanlış yerlerde yanlış kararlar verdi. Kart vermesi gerektiği noktada Galatasaraylı bir iki futbolcuyu es geçti denebilir. Doğru. Hata insana mahsus değil mi? Ama maçın kaderini çizecek bir hatası yoktu hakemin. Maçın kaderini etki edebilecek kasti bir şeyi olmadı. Onun için hakemleri konuşmaya gerek yok. Trabzonspor başkanına defalarca söyledim. Defalarca çağrıda bulundum. Ha, bu transferlerden etrafınızdaki bazı siyasiler, bu transferlerden taraftar bilmeyebilir. Ben 30 küsür yılımı verdim bu kulübe. Ben bu kulübe hizmet ederken Ertuğrul Doğan piyasada yoktu. Piyasada yoktu, piyasada.
Biz 2000 senesinde Trabzonspor'u ipten alırken bu şehre o manada 3-5 tane önderlik yapan isimden genç yaşımıza rağmen birisi olduğumuz dönemlerde Trabzonspor gerçekleriyle yatıp kalkıp o gerçekler çerçevesinde konuştuğumuzdan dolayı ölüm tehditleri alırken Ertuğrul Doğan Bey kardeşim daha gencecik bir tribünde taraftardı. Ama ben çok isterdim. Ekonomik anlamda çok büyük mücadele veriyor. Bizi biraz dinlesin isterdim. Ama hani var ya, Trabzon insanı her şeyi kendisi bilir. Hele ki bir koltuğa oturdun mu tamam kibirden, tamam böyle çok tepeden bakma anlayışından ebedi kurtulamayız. Belki ben de olsam ben de belki öyleyim. Çünkü bu bizim genlerimizde var ya. Kabul edelim yani, kendimizi bir eleştirelim. Defalarca seslendim. Bu scout ekibini değiştir. Her sana bir şey söyleyen yöneticilerinden birisi bir şey söylüyorsa, her etrafındaki bir scout ekibinin verdiği rapor. Ben bu kulüpte neyi gördüm biliyor musun sevgili Ertuğrul Doğan? Bu kulüpte Ünal Karaman gibi bir baba yiğit bak. Kişiliğine Trabzonspor tarihinde 30 küsür senelik meslek hayatımda tanıdığım sportif anlamdaki yöneticisinden futbolcusuna herkese kadar tanıdığım 5 tane adam gibi adam say desem bir tanesi Ünal Karaman'dır derim. O kadar ilkeli ve prensipli olmasına rağmen. Sadri Şener döneminde Gabriç'in alınması için yöneticilerin bir kısmı oradan para yiyecek diye transfer izleme komitesindeki Ünal Karaman'a sahte rapor tutturdular ve o raporun altına imza attırdılar. Bak bu kadar iddialı konuşuyorum. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Paranın olduğu her yerde, gücün olduğu her yerde namussuz, haysiyetsiz, karakter fukarası insanların, sadece kendi rantını düşünen insanların sayısının çok olması bizim ülkemizde bir yaşayış biçimidir. Bunu sen de biliyorsun. Ha, seni orada tutan siyasilerin etrafındaki danışmanlar, onlar, bunlar, akrabalar, hacılar, hocalar ya da yönetimindeki çok yakın bildiğin arkadaşlarının arkasına saklanmış olan eski yöneticiler, bazıları da böyle yerden bitme yöneticilerdir. Ben kimlere mesaj verdiğimi o dinleyenler anlıyor.
Onların ısrar ve istemesiyle, onların hazırlattırdıkları raporlar doğrultusunda hiçbir yere varamazsın sevgili başkan. Ben senin bu kulübe ekonomik katkılarını takdir etmekle birlikte yaptığın ekonomik katkıları heba etmenden büyük bir zul ve üzüntü duyuyorum. Ve şanlı Trabzonspor'umun sahada yokları oynamasını, amaçsız figüran bir takım gibi kupanın finalinde bir figüran rolünde olmasını hazmedemiyorum sevgili Ertuğrul Doğan. Ve sana şunu söylemiştim Fatih Tekke göreve gelirken, yani Şenol Güneş görevden ayrılacağı gün çektiğim videoda. Korkarım ki bundan sonra Fatih Tekke ne kadar yeterli ya da yetersiz olsa dahi sıra sana geliyor. Eleştiriler bundan sonra yönetime olacak. Bak taraftar sosyal medyada istifa seslerini en çok sana yöneltmeye başladı. Etrafındaki kadroyu değiştir Ertuğrul Doğan. Bu scout ekibi anlayışıyla biraz daha uyanık olman lazım. Hem scout ekibinin içinde hem de yanındaki yöneticilerin arkalarında kimler var? Yakın dostları, arkadaşları, çevresi. İflas etmiş iş adamları Sadri Şener döneminde Trabzonspor'da yönetici oldu. Milyon eurolar kaldırarak hepsi şimdi bugün servetine paha biçemez vaziyete kadar geldiler. Efendim kimi der ki ben işte TOKİ'den bilmem ne iş aldım ondan dolayı oldum. Öbürü der ki işte ben yemekhane işlettim bilmem ne yaptım. Hepsi hikaye. Kimse kimseyi kandıramaz. Hepsi hikaye. Yüzüne tükürülmeyecek kadar karaktersiz insanlar Trabzonspor'un etrafında gezdiği müddetçe arada bir böyle 20 yılda 30 yılda bir belki bir kupa şampiyonluk falan filan gelir. Ama biz hiçbir zaman istikrar yakalayamayız. Yazık değil mi senin emeklerine? İstanbul kulüplerinin 20 milyar lira kadar borcu varken 6-7 milyar kadar borcu olan bir Trabzonspor'da bu gayretlerin, bu ekonomik mücadelene yazık olmuyor mu sence? Ben senin adına da üzülüyorum. Onun için etrafını bir silkele, bir temizle, bir hamle yap. O benim arkadaşımdır, bu benim dostumdur. Bu siyasetin adamıdır, bunu da idare edeyim dersen bu kulübü yönetemezsin.
7'den ben bundan sonra kalan 3 maç benim için hiç umurumda değil. Ligdeki 3 maç benim umurumda değil daha bu saatten sonra. Fakat son bir ricam var ya. Şu haddini bilmeyen Samsunspor kulüp başkanına haddini bildirmek için bir Samsunspor'u yenme zorunluluğunuz var. Bilmiyorum, onu da esirger misiniz bizden acaba sevgili futbolcu kardeşlerim? Çünkü bu taraftan ne istiyorsa siz tam tersini yapıyorsunuz. Namuslu, vicdanlı başkanım, sevgili başkan. Teknik direktör olarak Fatih Tekke diyorsan, Fatih Tekke ile devam edeceksen, Fatih Tekke namuslu, dürüst bir insandır. Haram yemez, bilerek haram yedirmez. Scout ekibine falan ihtiyacın yok. Fatih Tekke ile o zaman kafa kafaya ver. Onunla birlikte belirle. Çünkü scout ekibi ya da yöneticilerinin, hepsini kastetmiyorum ama büyük çoğunluğunun arkasında başka birileri daha var. Onların istedikleri transferlere istenilen gibi raporlar hazırlanabilir. Bunlar geçmişte yaşandı bu kulüpte. Artık hiçbir mazeret yok. Yani söyleyeceklerim bunlar. Çok doluyum. Daha çok konuşacak şey var. Ama Trabzonspor çok sağlam transferler yapmak zorunda. Size defalarca söyledim. Hala söylüyorum. Hala duyuyorum ki Fransa 2. liginden oyuncu aranıyor. Hayırdır ya? Kimler Fransa 2. liginde güzel bağlantılar kurup madeni işletiyor? Hayırdır ya? Ben size Mendy'yi alırken defalarca söylemedim mi ki söylenen kadar üst düzey bir oyuncu olsa Fransa kulüpleri aptal mıdır da kendi liginde oyuncuyu görüp alamadı? Almadı. Yusuf Yazıcı'yı transfer eden kulüp ta Fransa'dan Trabzon'daki 20 yaşındaki delikanlıyı buldu, geldi, 17 milyon euro ona verdi, aldı. Ama kendi liginde oynayan Mendy'yi görmedi. Öyle mi demiştim size? Kaç defa? Ve o zaman ben hemen birileri tarafından tepkiyle karşılandım. Zaten sen hep muhalifsin de. Yok Mendy'yle zorun ne? Görüyorsunuz Mendy ile zorum ne olduğunu. Galatasaray'ın lig maçına da şu kupa maçına da bakın. En son örnek. Bundan sonra oynayacağı maçlar varsa o maçlarda da yenilen gollerde Mendy nerede ne yapıyor onlara da bir bakın.
Ha, bu takım hep bir Mendy olmuş zaten. Herkes. Sevgili başkan, Avrupa'nın göbeğinden transfer işini kaldır. Olmaz. Kaliteli oyuncuya Trabzonspor'un parası yetmez. Kaliteli olmayan oyuncuyu ne yapayım? Avrupa'dan genç oyuncu 20 tane alırsın, belki bir tane çıkarabilirsin içinden. Belki şans eseri gözden kaçmıştır. Futbolda çok ön planda olmayan, futbol piyasasının çok göbeğine girmemiş ülkeleri tercih et diye defalarca 6 aydır, 8 aydır, 1 yıldır size sesleniyorum. Yoksa arkası yine hüsran. Ve sıra sizde. Onun için bu kadar ekonomik anlamdaki eylemlerin, Trabzonspor Kulübü ile ilgili duruş ve söylemlerin sadece saha sonuçlarıyla yerle bir olup gidiyor. Yazık. Kendine de Trabzonspor'a da, Trabzonspor'a gönül verenlere de yazık etme. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum kardeşlerim. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun.